Gündemde neler var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkler çok büyük vuruldu. Onlarca şehidimiz var. Değerli izleyenler, elli asker şehit oldu. Azerbaycan'dan son dakika açıklaması geldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan gelen son dakika açıklamasına göre Ermenistan'ın provokasyonunda Azerbaycan ordusundan elli asker şehit oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermeni güçlerin saldırısı ve devamında yaşanan çatışmalarda Azerbaycan ordusundan kırk iki, Devlet Sınır Hizmetleri Komutanlığı'ndan sekiz asker olmak üzere toplam elli askerin şehit düştüğünü duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada on iki Eylül gecesi ve on üç Eylül sabahı Ermeni Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırının Daşkesen, Kelbecer, Laçin ve Zengilan yönlerinde geniş çaplı bir provokasyon gerçekleştirdi. Azerbaycan ordusundan kırk iki askeri personel ve Devlet Sınır Teşkilatı'ndan sekiz askeri personel olmak üzere silahlı kuvvetlerin toplam elli askeri personeli hayatını kaybetti. Şehit askerlerimizin ailelerine ve yakınlarına en derin taziyelerimizi sunuyor, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, şehit askeri personelimizin isim listesinin kamuoyuna sunulacağını bildiririz denildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Twitter hesabından Azerbaycan halkına, şehitlerin aile ve yakınlarına taziye dileklerinde bulundu. Aliyev paylaşımında şehitlerin kanı yerde kalmadığı ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bakanlığın açıklamasında ateşkese rağmen saat on altı elli beşte Karakilise ilinin Vagudi köyündeki Ermeni mevzilerinden Laçın ilinin Ahmetli köyündeki Azerbaycan mevzilerine top ateşi açıldı. Azerbaycan birlikleri de misillemede bulundu, bulundu ifadeleri kullanıldı.